Ahmet geç. Yavaş yavaş geçin böyle görün.
Öğrenciler Antalya'ya kampa uğurlandı. Milli Eğitim Bakanlığı Din İşleri Genel Müdürlüğü'nün projesi kapsamında Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle Hoca Ahmet Yesevi Anadolu İmam Hatip Lisesi Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu öğrencileri birinci dönemin son programını Antalya kampıyla taçlandırdı.
Hoca Ahmet Yesevi öğrencisi olarak bu kampı yaptıkları için öncelikle okulumuza teşekkür ediyoruz. Arkadaşlarımızla akşam yolculuğuna çıkacağız. Umarım iyi bir yolculuk olur. Mutluyuz, hem kitap okuma hem de gezi olarak inşallah iyi bir program olacağını düşünüyorum.
Öğrenciler Antalya Kepez'de kampa girecek ve kitap okuma, sportif faaliyetler ile tarihi ve turistik gezi gerçekleştirecek.
Spor faaliyetlerimiz olacak, kitap okuma gibi etkinliklerimiz olacak. Antalya'nın çeşitli yerlerini gezme gibi imkanlarımız olacak. Bunu sağladığı için okulumuza teşekkür ederim.
Dün akşam okul önünde düzenlenen programda 50 öğrenci Antalya'ya yola çıktı. Öğrenciler Antalya'da Mahmut Celalettin Ökten İmam Hatip Lisesi Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu'nun misafiri olacak.
Bu faaliyetlerde emeği geçen özellikle Okul Aile Birliği'mize, Müdür Bey'e, Büyükşehir Belediyesi'ne ve hasreten koordinatör öğretmenimiz Resul Poyraz'a teşekkür ediyoruz.
Okul Müdürü Hulusi Karakaya yaptığı açıklamada tüm emeği geçenlere teşekkür etti.
Okulumuz sene başından şimdiye kadar 70'e yakın etkinlik yaptı. Şu anda Antalya Kepez, Mahmut Celalettin Ökten Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne yapacağımız kitap okuma, gezi, öğrencilerimizi eğlendirme etkinliği bu 70 faaliyetlerden sadece biri. Bu etkinlik bugün inşallah öğrencilerimiz gidiyor. Sabahleyin 8'de orada olacaklar. 5 günlük bir etkinlik olacak. İçerinde ne var? İçerinde öğrencilerimize özellikle dinlenme, çünkü çok yoruldu öğrencilerimiz. Eğlenme, tabii bunun yanında kitap okuma inşallah olacak. Ben bu etkinlikte bize katkı sunan özellikle Doğukent Mahalle Muhtarımıza, Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza, Dulkadiroğlu İlçe Belediye'mize özellikle teşekkür ediyorum.
Okul Aile Birliği Başkanı İrfan Kaya ise inşallah bu yavrularımız bu ülkenin geleceği dedi.
Şu anda öğrencilerimizi Antalya Kepez'de Mahmut Celalettin Ökten İmam Hatip Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne kampa gönderiyoruz. Okul Aile Birliği ve okul idaresi olaraktan bu çocuklarımızı Antalya'da kitap okuyacaklar. Sosyal, sportif faaliyetler ve tarihi yerlerini gezecekler. Çünkü bu çocuklarımız tarihini iyi öğrenecek inşallah. Türkiye'de gelecekte Türkiye'nin kalkınmasında katkı sağlayacaklar. Bu gezimize bize yardımcı olan Büyükşehir Belediye'mize özellikle teşekkür ediyoruz.